Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Şehzade. Bugün sizlerle beraber Black Desert'ta aşçılık rehberi çekiyoruz. Oyunda birden fazla life skill'imiz bulunuyor. İlk olarak aşçılığın rehberini kendimize özgün olarak yapacağız. Hani içeriğimizde neler olacak? Ev nasıl alınır? Masalar nedir? Ne çeşit masalar vardır? Dayanıklılıkları nedir? Hani aşçılığımızı ne kadar süresini azaltabiliriz ve bize pasif getirisi veya aktif getirisi ne kadar olur? Biraz bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikli olarak gelin beraber nereden nasıl ev alabiliriz? Onlara bakalım. Biz başlangıç olarak bütün herkesin yetişebileceği, rahat rahat yapabileceği bir yer Heydel'den başlayalım. Ve şunu da söyleyeyim, ben de sıfırdan başlayacağım sizlerle beraber. Az önce gördüğünüz evi almamın sebebi burada hem benim depoma yakın hem yukarıdan da merkez pazarıma yakın. Evde üretim yaparken sürekli oraya git gel yapacak mıyız? Hayır. Onun da ufak bir tüyosu var. Onu da vereceğim ben sizlere. Ev nasıl alınır? Öncelikle şuradaki ben evimi iptal edeyim. Şu gördüğünüz mavi renkli yanan yerleri direktmen alabilirsiniz demektir. Hani üzerinde yazan katkı ne kadardır? Mesela ev dediğinizde aşağıda gereken katkı puanı 1 yazıyor. Yok, gri renkli gözüküyorsa eğer siz bu evi alırken birkaç tane sizden koşul ister.
Harici.
Ama mesela nasıl?
Ev.
Depo almak istiyorum, alım koşullarına bak diyor. Diyor ki bundan bir önceki evi al. Yok. Ev almak istiyorsanız ev alırken kesinlikle öyle bir koşul sunmuyor size. Direktmen evi hangi bölgeden isterseniz isteyin veriyor. Gördüğünüz gibi alım koşullarına bak diyor. Daha önceki yerlerini gösteriyor ama ev alırken bunu yapmıyor bize. Ben burayı alalım. Haydi evimize geçelim. Eve geldik. Yerleştirmemizi yapmamız lazım. Bizim elimizde ne tür masalar var? Şu an hiçbir masa yok çünkü az önce evi sattık. Evi sattığınız zaman eşyalar otomatik olarak direktmen depomuza gidecektir. Depomuzdan aldık. Şunu da görmüşken alayım, birazdan bahsedeceğim ondan da. Evimizi yerleştirme moduna geldikten sonra isterseniz direktmen burada sizin sahip olduğunuz malzemeleri gösteriyor. Bire basıp veya işte hangisine basmak istiyorsunuz ona basıp direkt yerleştirebilirsiniz. Veya üstünden tıklayarak da yerleştirebilirsiniz. Buraya geldiğinde direkt space tuşuna basarsanız ürünü yerleştirecektir. Veyahut da işte dekorasyon size kalmış. Ayarlamak isterseniz başka şekilde de ayarlayabilirsiniz. Ben şimdilik gösterme maksatlı direktmen yerleştiriyorum. Evin kontrolünü sol taraftan da yapabilirsiniz. Konteyneri da şu şekilde aşağıya koyayım. Bunu dediğim gibi size birazdan bahsedeceğim.
Tezgahlara gelirsek birçok tezgah çeşidi var. Bunları NPC'lerden alabiliriz. Bazı tezgahlar NPC'lerde satılmadığı için merkez pazardan temin etmemiz gerekiyor. Ben genel olarak ileri düzey pişirme tezgahını tercih ediyorum. Üretim süremizi bir saniye kısalttığı için daha detaylı anlatabilmek için bir kodeksimize bir göz atalım. Pişirme tezgahı yazalım şuraya. Tezgah çeşitlerimizi buradan inceleyebiliriz. Benim tercih ettiğim tezgahı beraber inceleyelim. Buradan aşçılığımızın bir saniye kısaldığını, buradan da tezgahın dayanıklılığının 900 olduğunu görebiliyoruz. Oyun içerisinde bütün güncel bilgiler Kodex'te bulunuyor. Kodeks bizim gibi yaşamla uğraşan bütün arkadaşların doğru bilgiye ulaşabildiği tek yer diyebiliriz. Kodex'e videolarımızda elimden geldiğince yer vermeye çalışacağım. BDO'da her şey elimizin altında olduğunu göreceğiz. Öbür yan tarafında koyduğumuz tezgah ise orta düzey pişirme tezgahı. Orta düzey pişirme tezgahımızda da hemen şuradan bakalım. Herhangi bir şekilde süre kısaltma yazmıyor. Sadece 500 dayanıklılığı var. Dayanıklılık olarak hem ucuz. Bu tezgahı NPC'den satın alabiliriz. Bir de ileri düzey pişirme tezgahının pazar durumuna bakalım. Aşçılıkta gerçekten uğraşacaksanız bu tezgahı ya üreteceksiniz ya da oyunculardan satın almanız gerekiyor. Satın alacaksanız da siparişe bırakmanız gerekiyor. Şuraya gelip en fazla 10 tane sipariş bırakabiliyorsunuz. Daha önceden bunun fiyatları çok çok düşüktü. Hani çok düşüktü dediğim maksimum fiyatı 2500 şu an. Benim oynadığım zamanlarda 1100-1200 civarı bir şeydi maksimum fiyatı. Şu an hem üretim yapıp satan arkadaşlar için de güzel bir gelir kaynağı haline geldi. Ayrıyeten aşçılar için de biraz dezavantajlı oldu. Çünkü daha çok para veriyoruz. Şu şekilde siparişimizi attık. Üretim notlarını daha sonraki işlemeye geldiğimizde nasıl üretim yaparız, aşçılık tezgahını nasıl üretiriz sonraki videolarda göstereceğim ben sizlere. Şimdi iki tezgahın arasındaki farkı gördük. Tabi sizler dilerseniz daha farklı tezgahları da BDO Codex üzerinden ne tezgahları var bakabilirsiniz. Ben size sadece şunu da göstereyim. Üstün pişirme tezgahı var. Bu tezgah da aynı ileri düzey pişirme tezgahı gibi aşçılık süremizi bir saniye azaltır. Ama bunu satın almak için günlük klanınızın girdiği savaşlardan onur madalyası toplamanız lazım veya etkinliklerden alabilirsiniz. Bu tezgahın avantajı ise şu. Bu tezgahın dayanıklılık süresi 5000, AFK'ya bırakacağınız zamanlarda çok çok işinize yarayacaktır. Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Videonun burasını çok kısaca bölüyorum. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Hadi dağılabilirsiniz. <laughs> Şaka bir yana çektiğim ilk videom ve editini kendim yapıyorum. Evet, çok şükür ilk kez edit yapıyorum. Arka plandaki ses kaymalarının sebebi o. Videomuzun acemice olmasına takılmayın. Gün geçtikçe daha da iyi performansları görebileceğimize inanıyorum.
Kendimi de tanıtayım kısaca. Ben Ömer, yani Şehzade. Twitch platformunda da ara ara yayınlar yapıyorum. Çok şen şakrak bir Discord ekibimiz var. Katılıp bizlerle beraber güzel vakitte geçirebilirsiniz. Daha farklı oyunlar da oynuyoruz. Hadi daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, tezgah kısmını geçtik. Tezgahla ilgili söylemediğim bir şeyler varsa ileriki zamanlarda söyleyeceğim. Sormak istediğiniz sorular olursa muhakkak bana sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olacağım sizlere. Hız konusundan bahsettik, masanın üretiminden bahsettik. Şimdi kostümlerden bahsedelim. Arkadaşlar oyunda hem karakterimizin üzerine giyebildiğimiz, kendi üzerine hem de takabildiğimiz kostüm kısımları vardır. Bizim aşçılık yaparken kullanabileceğimiz en basitinden şu anlık size gösterebileceğim 3 tip kıyafet var. Bu direktmen kostüm olmadan kendi üzerimize giyebildiğimiz. Birincisi NPC'den satın alabildiğimiz, hangi NPC olduğunu da göstereceğim. Hatta hemen direktmen hangi NPC olduğunu göstereyim. Evet arkadaşlar, bu Heidel'de şurada kuyumcu değil lüks eşya satıcısı olması lazım. Evet, doğru hatırlıyorum. Birden fazla kıyafetleri burada görebiliyorsunuz yaşamla ilgili olan. Ama fark ettiyseniz altında giyilebilir veya giyilemez yazıyor. Bunun sebebi ise şu: altında kırmızı renkli olarak neden giyemediğimiz gözükür. Aşçılık becerikli 10 ve üzerindeyken giyebilirsiniz diyor. Sıkıntı değil. Becerikli 10'a çok hızlı bir şekilde gelebiliyoruz. Ben bunları da size göstereceğim. Bu kıyafetlerin ekstradan bir de şöyle bir güzel avantajı var. Biz bu kıyafetleri şurada gördüğümüz kostüm kısmına giyebiliyoruz. Şu an burada gördüğünüz eğitmen elbisesindeki gibi. Bunu nasıl yapıyoruz? Gördüğünüz lüks eşya satıcısından gelip kıyafetimizi satın alıyoruz. Aşçılık kıyafetini veyahut da başka istediğimiz bir şey. Daha sonrasında merkez pazardan ekipman terzilik kuponunu satın alıyoruz.
You can entrust your goods without worry since it's an official trade zone approved by the head of the Merchant.
Muhtemelen sipariştedir. Buna sipariş ederek sahip olabilirsiniz. Ya da bekleyecek vaktim yok, ben inciyle almak istiyorum diyorsanız da burada fonksiyon kısmında olması lazım. Hatta direkt şuraya yazalım. Ekipman terzilik kuponu. 400 inciye alıp bunu kostüme çevirebilirsiniz. Ben daha önceden merkez pazardan alıp çevirdiğim bir kostüm vardı. Onu size şuradan göstereyim. Kostüm, aşçı elbisesi bize pasif olarak sağladığı aşçılık XP %10. Bunu direktmen giyip kullanabiliriz ama becerikli 10 olmamız gerekiyor. Kostümle ilgili ekstradan başka bir şey daha var. Onu da birazdan süreleri tamamen gösterdiğim zaman anlatacağım sizlere. Evet arkadaşlar.
Biz üreteceğimiz malzemeleri bulunduğumuz şehirdeki hancıdan veya ürün satıcısından alabiliriz. Hangi ürün satıcısı olduğunu göstereceğim ama ondan önce ne üreteceğimize bir bakıp karar verelim. Ben şu anlık başlangıç olarak XP'me bakıyorum oyun içerisinde. Oyun içerisindeki XP seviyem acemi 1, yani hiçbir şey yapmamış bu karakter, hiçbir şey bilmiyor manasına geliyor.
Essela.
Bilmiyorum ben.
Bilirsen de şimdi sen ben diyeceğim, ezberleyeceksin.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Zaten bilmiyorsun. Da ben de bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun zaten.
Bilmiyorum.
Kız bilmiyorsan, bilmiyorsan.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Kız zaten bilmiyorsan.
Bilmiyorum.
Tamam bilmiyorsan. Küs. Dili dili. Al izlemeyeceksin sen. Sen de ben izleyeceğim.
Biraz XP levelimi yükseltip daha sonrasında farklı para kazandıracak malzemelere girmek istiyorum. XP kasmanın en güzel, hani uzun vadeli kasabileceğiniz en güzel yollarından bir tanesi sirke ve içki özüdür. Bunları nasıl üreteceğimizi hemen Codex'ten bakalım. Bizden hangi malzemeleri istediğini. Sirke. Ama arkadaşlar şunu söyleyeyim, Codex'te arama yaparken fark ettiyseniz her zaman ilk harfleri büyük yazıyorum. Mesela ikinci kelime olduğunda, hatta oradan başlayalım. Şu sirkeyi açayım, yanında kalsın. İçki özü yazacağım. İlk baştaki i'yi büyük. Boşluk bıraktıktan sonra da özün ö'sünü büyük yazıyorsunuz. Bunun sebebi ise şu arkadaşlar, aradığınız bazı içeriklere ulaşamıyorsunuz veya sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Belki de fixlemişlerdir bu hatayı, bilmiyorum ama ben eğer aradığınız bir şeye Codex'e erişemiyorsanız bu oyunun içindeki merkez pazarda da aynı şekilde geçerli. Boşluklu kelimelerde büyük küçük harfe dikkat ederseniz erişebilirsiniz. Evet, bir sirkeye bakacağız, bir de içki özüne bakacağız. Codex'e geldiğinizde ilk başta ürünün ne olduğunu, oyun içerisinde gördüğümüz o info kısmını gösterir. Nerede yapıldığını, ekstradan altında stokta ne kadar var merkez pazarda olduğunu, MENA sunucusunda olduğunu da gösteriyor. Piyasadaki fiyatını gösterir. Codex'te biz hangi tarifin ürünüdür, bak şu tarifin ürünüdür dedi, neyle üretebildiğinizi, aşağıda kaç çeşit seçenekle üretebildiğimizi gösterir bizlere. Şu tarifte kullanılır kısmına giriyorsunuz ve gördüğünüz bu kadar çeşit seçenekle kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde katlanıp katlanıp gidiyor aşçılıkta. Bizden istediği şey ya bir tane un, bak üstünde mısır unu yazıyor ama aşağıdaki seçeneklerle de üretebilirsiniz. Bu Codex mesela kendini güncellemiş. Ben de şu an ilk defa görüyorum. Yanında değer yazmış. 1, 2, 2, 2. Bunun ne olduğunu bilen varsa yorumlarda bizlerle de paylaşabilir. Herhangi bir tanesinden birer tane koymamız yeterli. Çünkü altındaki sayı 1 yazıyor. Burada gördüğünüz Elma, ananas, armut bunlar da olabilir diyor. Bunu oyunda nerede elde edebiliriz? Hemen onu size gösterelim. Merkez pazarda bulabilirsiniz. Ama merkez pazarda yoksa ben bunu sipariş atayım bekleyecek miyim? Hayır tabii ki de arkadaşlar. Şurada arama çubuğuna meyve yazıyorsunuz. Aradığınızda Calpheon'da ithal meyve tutma Milano Bellicci'yi görüyorsunuz. Çok düşük bir miktara toplu sayılarda alabiliyorsunuz. Şurada NPC'yi görüyorsunuz. Ahırcının ismi Eşrok. Oradan girip hemen şurada ufak bir sola dönüş var içeride. Orada NPC'yi göreceksiniz. Köprüye gelmeden hemen solda güzel adres tarifi <laughs> işe yarar bu. Daha sonra öbür ürünümüz olarak karbonat var. Karbonat. Bunu nasıl alacağımızı, nereden alacağımızı göstereceğim. Sirkeye gelip hangi tarifin ürününe baktığımızda burada yine bizden karbonat istiyor. Az önce baktığımız meyvelerden istiyor. Bizden şeker istiyor. Şeker ya da ham şeker olabilir diyor. Bizden istediği mısır, yani bu hububat kısmı aşağıda gördükleriniz ve 10 tane daha fazla var diyor. Bu çeşitlerden birer tane koyduğunuzda üretimimiz başarılı olacaktır. Malzemeler kısmında altında 1 1 1 1 1 yazıyor. Bu her malzemeden kaç tane istediğini bize gösterir. Sağ tarafında baktığımız 1 ve 4 yazan kısım ise bizim üretim sonucunda kaçar tane alacağımızı gösterir. Altında gördüğümüz 1 ve 4 ile üretim sonucunda kaçar tane alacağımızı bize gösteriyor. Az önce baktığımız karbonat, şeker, tuz, buna benzer malzemeleri almak için şuradan içeriye girip han sahibine tıklıyoruz. Dükkana giriyoruz. Gördüğünüz ürünleri bize çok ucuz miktarlardan verebiliyor. Bizden istediği karbonattan da 1000 tane alıyorum. Buradan tek tek satın almak yerine toplu satın aldan şuraya 1000 yazıp direkt buradan da alabiliriz. Şimdi bunları masaya gidip üretime başlatacağım. Masaya giderken de şundan bahsedeyim. Eğer ki bomboş bir karakterle üretime başlarsanız çok yavaş olacaktır üretimi. Normal pişirme tezgahında göstereyim ben bunu. İlk önce sirke yapalım. Sirke için bizden ne istiyordu? Bir tane karbonat, şeker, meyve, hububat istiyordu. Daha önceden yaptığınız yemeklerin bilgilerini görüp tıklayıp yapabilirsiniz. Sürekli üretime basıp bir uyarı verdi. Bir ürün için yeterli miktarda malzeme yerleştirin ve malzemeleri kaç kez karıştırılacağını belirleyin. Yalnızca bir ürün için yeterli malzemeyi yerleştirin. Artan malzemeler tüketilecektir. Sen buraya çilekten bir tane değil de 20 tane girdiysen ben tek üretimde senden 20 çileğini alırım ve bu çileği sana geri vermem. Başarılı olur veya olmaz yaptığın malzeme direktmen bütün malzemeleri alıyor. Koyduğun sayıya dikkat et diye bir uyarı veriyor bize. Sürekli üretimden evet dediğimde 5 taneye girdim. Tamam dedim.
Evet, gördüğünüz gibi aşçılık süremiz şu an 10 saniyenin üzerinde neredeyse. Uzun süre bekliyoruz. Ama göreceksiniz ki başlangıç seviyeleri için XP'si çok güzel geliyordur. Bir üretimde Acemi 2, ikinci üretimde Acemi 3. Sağ aşağıda da görebiliyorsunuz ne aldığımızı. Birer tane sirke sirke verdi. Şimdi nasıl hızlandırdığımızı görelim. Gümüş işlemeli aşçı elbisesinin aşçılık XP'sini daha fazla veriyor. Aşçılık süresini kısaltıyor. Seviyelerine göre değişir bunun kısalttıkmaları. Hemen merkez pazardan buna bakalım. Gümüş işlemeli. Aşçı kıyafetlerine geldiğimizde artı sıfırının 1 saniye düşürdüğünü görürüz ve hiç XP vermediğini. Yükseldikçe hem XP'si artar 10, 15, 20 diye ve süresi de yavaş yavaş artar. Ama 4. seviyeye geldiğimizde 5 saniyeyi gösterir ve 5 saniye gerçekten çok fazla kısaltmadır aşçılık için. Ben artı 3'ü tercih ettim. Şöyle de bir şey söyleyeyim. Artı 3 aşçılık elbisesi için 155'en para vermeyi istemediğim için bunu ben kendim bastım. Siz de deneyebilirsiniz. Çok kısa yoldan yaklaşık bir 30-40 M harcayarak 150 M'lik itemi çıkarttık.
Bunu ben kendim hani bunu
Bastım, siz de deneyebilirsiniz. Ama şunu söylemem lazım. Sakın kar etmeyi düşünüp de üst üste yapmayın. Sadece kendi kullanacağınız çıkartın. Vergiden, farklı şeylerden dolayı çok fazla para kaybedeceksiniz ve sizin bileceğiniz bir şey.
etmek için.
Bunu FS ile basacağım. Fazla para kaybedeceksiniz ve yönünüz tamamen aşçılıktan başka yerlere gidip rulet atıp oyunu bırakmaya kadar devam edebilir.
Ebelik amı.
Direkt satın da alabilirsiniz. Şöyle yapalım. Artı 3 aşçılık elbisesini taktığımızda 4 saniye azaldığını göreceğiz. Daha sonra üzerimize takacağımız taşlar var. Kimya taşları. Başlangıç olarak merkez pazardan çok rahat bir şekilde satın alabileceğiniz yaşam ruh taşı var. Üzerinde gördüğünüz gibi aşçılık ve kimya süresini 1.1 azaltıyor. Bunu takıp direktmen kullanabilirsiniz. Oyunun sezondan hediye ettiği başka bir ruh taşı var. Bu direktmen 1 saniye azaltıyor. Ekstradan o 0,1'i yok. O 0.1'in ne kadar önemli olduğunu birazdan ben sizlere göstereceğim. Ruh taşını takıyorum. Aktifleştirmezseniz arkadaşlar aktif olmayacaktır.
Allah Allah Allah! Ne diyor bu?
Yemek yiyip hızlandırabiliriz aşçılığımızı. 0,6 aşçılığımızı deniz mahsullü kron yemeği arttırıyor. 120 dakikalıktır bu. Bastık. Bakalım ne kadar oldu süremiz. Koyduk. Yaklaşık 5 saniye. Yaşam ruh taşını aktifleştiriyorum. Bir saniye daha düşürdük. Verdure öz iksiri basarak bir saniye daha düşürebiliriz. Hemen onu da göstereyim. Şimdi 3 saniyelere düştü. İleri düzey pişirme tezgahına geçiyorum. Bu da bir saniye düşürdü. Şu an 2 saniyelere kadar düşürebildik. Bundan daha fazlasını düşürebilmek için kıyafetimizi yükseltmemiz gerekiyor. Artı 4 olabilir. Başlangıç olarak çok düşük bütçelerle bizlerle beraber sıfırdan başlayacağım için satın alınabilir, yapılabilir şeyleri gösteriyorum. Aşçılıkla ilgili bilmediğiniz bütün soruları veya öğrenmek istediğiniz şeyleri yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Çok istek gelir, güzel beğeni gelirse açıklamaya Discord linkimizi de bırakacağım. Discord linkimize katılıp bizlerle beraber de farklı oyunlar oynayabilirsiniz. Aşçılığımız hemen çırağa ulaştı. Üst kısma Life Skill'de nereden nereye kadar yükselebildiğimiz kısmı göstereceğim. Daha da hızlı XP almak istiyorsam yapabileceğim farklı şeyler var. Hemen şuraya geliyorum. Bir tane çabukluk parfümünü basıyorum. Şu anlık çok fazla XP'ye ihtiyacım yok. Becerikli 10 yapıp hemen kostümümü takmak istiyorum, aşçılık XP'mi arttırmak için. Onun haricinde yan taraflara eserler takabiliriz, yaşam XP veren. Bir de içki özü üretimine bakalım. İçki özü üretmek kolaydır. Çünkü daha az malzeme ister. Buğday unu, karbonat ve sadece çilek istiyor. Sirkede bizden ekstradan bir tane hububat istiyor. Hububatı ezip bunun ununu elde etmek benim için daha avantajlı. Şurada cadı lezzeti var. Arkadaşlar oyunda katkı puanını en güzel kasabildiğiniz şey cadı lezzetidir. 10 tanesini götürüp Olivia şehrinde orada bir NPC'ye satıyoruz. Bize 10 tane başına katkı puanı aşçılık XP sağlıyor bizlere. Tabi bunun yanında 500 bira ve 120'li süt alıp almamak da size kalmış. Fikrimi soracak olursanız ben katkı puanınız 400 olasıya kadar çevirmenizi tavsiye ederim. Çünkü her gün her iki katkı puanına bir tane kutu teslim edebiliyoruz. Aşçılığınız ne kadar yüksekse ona göre kutular teslim edebiliyorsunuz. Ekstradan bu süreyi en fazla ne kadar azaltabiliriz? Hemen onu da sizlere söyleyeyim. Arkadaşlar bu süre 1 saniyeye kadar düşebiliyor. Üzerimize kıyafetlerle ondan daha fazlasını düşüremiyoruz. Sadece bir yolla düşürebiliyoruz. O da merkez pazardan alamadığımız bir ürün. İnci kısmına gelip kıyafetlere giriyoruz. Burada kanepe aşçılık süremizi 2 saniye kısaltır. Bunu İncil alabilecek arkadaşlara kesinlikle tavsiye ederim. Aldığınızda aşçılık süreniz 0,7 saniyelere kadar düşecektir. Onun haricinde bunu başka bir yerden elde etme lüksümüz yok. Şimdi bakalım biz nelerden bahsettik. Masalarımızdan bahsettik. XP Hızlı nasıl kasarız AFK olarak ondan bahsettik. Şu an başlangıç seviyesi olarak bunu yapmanızı tavsiye ederim. Kodeksten biraz bahsettik. Kostümleri gösterdik. Süre kısaltmayı zaten anlattık sizlere. Size şunu da göstereyim. Eğer bilmiyorsanız bağlantıyı kes kısmına gelip görev çubuğuna küçült seçeneğini tıklarsanız işlemlerinizi arka planda yapacaktır. Ama çok az bir bellekten yiyecektir. Hatta şöyle direkt göstereyim. Görev çubuğuna küçült dediğinizde oyun hala arkadan aşçılık yapacaktır. Şu aşağıdan tekrardan minimizeden yukarıya çekebiliriz. Bunu kullanabilirsiniz aşçılık yaparken. Kazançlarına gelince arkadaşlar aşçılık diğer life skill'lerle kesinlikle bağlantılıdır. Tek başına yaptığınızda elbette ki kazancı olacaktır. Ama günlük aşçılık teslimatından kazanabilirsiniz. Onun dışında diğer life skill'lerle birlikte yaparsanız çok fazla getirisi olduğunu göreceksiniz. Hepsini size kaldığını. Çünkü bazı malzemeleri satın alamıyorsunuz. Mesela çiftçilikle kendi biberinizi, kendi soğanınızı pazardan satın alamayacağınız malzemelerinizi dikip çiftçiliğin nasıl olduğunu da göstereceğim. Onun haricinde toplama yaparak, avcılık yaparak aşçılığınızı destekleyebilirsiniz.
Yaparak.
Ne kadar desteklerseniz o kadar hızlı gelir elde edeceksiniz. Hani benim oynadığım zamanlarda biber hiçbir zaman pazarda bulamıyordum ben. Evet, gördüğünüz gibi biber, acı biber, bunlar pazarda yok. Kendiniz üretin bunları. Evet, bu normal biber, yüksek biber ve özel biber arasında ne fark var? Hemen onu da sizlere söyleyeyim. Yüksek kalite biber 3 tane biber yerine geçer. Özel biber de 3 tane yüksek kalite biber yerine geçer. Sayıları değişmediyse bunlar bu şekilde. Bunlar ne işimize yarıyor? Bir üretim yapacağımız zaman biberden 3 tane veya 4 tane isteyebiliyor. Direkt yüksek kalite biberden bir tane koyup o istediğini yerine getirebiliyoruz. Böyle bir avantajı var. Bunların nasıl üretildiğini daha sonraki bölümlerde göstereceğim. Aşçılık kutusunu nasıl imparatorluğa teslimatı nasıl yaptığımıza bakalım hemen. Heydel'de imparatorluk üretim teslimatı var. Buraya gelip hangi kutuyu verebildiğimize bakalım. Biz şu an arkadaşlar becerikliyiz. Becerikliye geldiğimizde 200K verecek ve 185 tane de bizim imparatorluk teslimatı yapma hakkımız var. Ne istiyor mesela bizden? Omlet, ızgara kuşeti, salamura, kaçar tane istediği yanlarında yazıyor. Ben şu an şeye bakıyorum. Bizim yaptığımız sirkeden veya öbüründen istiyor mu? Belki çırak kutusunda istiyordur. İstemiyor. Ben şimdilik sizler için daha önceden üretmiş olduğum ızgara kuşetlerini üreteyim. İmparatorluk teslimatına nasıl yaptığımızı gösterelim. L sekmesine basıp en sağdan 4. İmparatorluk mutfağı paketleme. Seviyemizin olmadığı şeyleri paketleyemeyiz arkadaşlar. Izgara kuşetine tıklayıp başla dediğimiz zaman bize Kutudan üretim yapacaktır. Bunu tek tek yapıyorduk biz eskiden. Artık değiştirmişler bunu. Şöyle bir halat alabiliyorsunuz. Bu halatla da onlu onlu üretiyorsunuz. Toplu paketleme kordonu aşçılık.
Ne diye bir şey var.
İşleme leveli zanaatkar 1 ve üzerindeyken bunu yapabiliyorsunuz diyor. Ben üzerime 20 tane alayım toplu üretim göstermek için. Kordonu aldım. Bir de ızgara kuşetini koydum. Sağ tıkladığımda bu sefer onlu onlu üretim yaptığını göreceksiniz. Teslimat yaparken çok uzun süreniz yemeyecek bu şekilde. Ama dikkat etmeniz gereken şey şu. Ağırlık limitinizi aşarsanız teslimatı yapamazsınız. Deponun tarafında, depo yakında yapmanız lazım. Evet, niye o yere veriyor? Evet, işleme seviyem olmadığı için ben de yapamıyorum. Çünkü işleme levellerinde öbür karakterime aktardım. Ürettiğimiz 6 tanesini hemen satışını gösterelim. 1M, 1K,
Sen milyar, sen bu parayı sen ne yaptın?
1T 1M paramız var. Sat dediğimizde aşağıdaki fiyat değişimine bakalım. Evet, 2M civarında bir para getirdi bize. Gördüğünüz gibi bunlar gitgide katlanıyor. Diğer kutuların fiyatlarını imparatorluk teslimatına gelip buradan inceleyebilirsiniz. Bu fiyatlar 200K diyor ama direkt 200K olarak satmıyor. Gördüğünüz gibi düz direktmen 200K'lık değil. Bunun artması şu şekilde oluyor. Sizin yaşam puanınız kazanacağınız teslimatın karını değiştirir. En aşağıda gördüğünüz ek kar imparatorluk teslimatını gösterir. Bunu mastery puanlarını yükselterek elde edebiliriz. Daha fazla getiri elde edebiliriz. Onun haricinde anlatmadığım bir şey kaldığını düşünmüyorum. Buraya kadar izleyip beğendiyseniz bizi takip edebilirsiniz.
Kanala abone olup
Yani hepinize çok teşekkür ederim. Bu benim aslına bakarsanız ilk çektiğim video. Biraz konuşmalarımın şey olması heyecanımdan kaynaklı. Normal zamanlarda Twitch yayını yapıyorum. Hiç bu kadar <laughs> heyecanlanmıyorum. İlk defa YouTube'a video çekiyorum. Yani dilim biraz sürçtüyse, çok detaylı anlatamadıysam siz yorumlara yazın veya Discord kanalımıza gelip sorabilirsiniz. Elimizden geldiğince sizlere yardımcı olacağım. Aşçılığın rehberinin ikinci videosunu ister misiniz? Yoksa diğer life skill'lere mi geçelim? Bunları belirtirseniz sevinirim. Hepinize iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.